Bugün sizlerle birlikte silah oyununun dördüncü bölümünü çekiyorum. Ben sen ben neydi kalmıştım neydi? Neydi kalmıştık ya? Unuttuk. Tamam. Neyse boş ver. on bir. Ondaymışız biz. on bire geçtik. Arkadaşlar iki kere geçtim. Yapamadıklarımı geçmek zorundayım. Çünkü geç, geçmem lazım. Arkadaşlar özür dilerim. Oyun çok... Oha! Oyun ne oldu? Ya belki arkadaşlar ya belki biz biz ben ben bu size bunu çekebilirim bu oyunu. İş bitti. Kolay yani. Kolay. Kalkan. Mavi kalkan. Geçilmiyor. Geçemedim o yüzden. Kalkan. İnterneti ben kapatmadım mı? Kapatmamışım. Arkadaşlar iki yere video çıktığı için çok özür dilerim. Arkadaşlar iki yere video çıktığı için özür dilerim çok. Tamam. Geldim. Dev. Ama o kadar da dev değil. Ay şimdi onu nasıl bulacağız? Bunu nasıl geçeceğimi bulamadım o yüzden geçtim.
Bir vuruş. Ben bunu kapatıyorum. Bu yine çıkıyor. Video çıkıp duruyor ya. Evet biliyorum, düzgün video çekemiyorum. Video çıktığı için ha. Arkadaşlar ne yapalım? Bu çıkıp duruyor zaten. Çıkmazsa olmuyor zaten bir gün. Video çıkıyor her zaman çıkıyor. Çıkmazsa olmuyor zaten. Arkadaşlar yapamadım. Olmuyor arkadaşlar bu. Bunu yapmam zor. Ka işi bitti. Olmuyor bu yine. Olmuyor bu sonuncu. Arkadaşlar özür dilerim. Ne yap ne yapalım? Bu nasıl olur ya? Evet. Evet de. Bu nasıl oluyor ki? Anlamadım. Ne yap? Arkadaşlar o e, dibin ona geçtim. İş bitti. Yani kolay. Bizim için kolay. Hızlı gitse bile yine kolay.
İşte kolay. İş bitti. Kolay ya. Kol- çok kolay benim için. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay, seviyorsunuz.